Belge görünümleri, belge görünümlerine görünüm menüsünden ulaşabilmekteyiz. Yazdırma düzeni en çok kullanılan görünüm biçimi iken web düzeni de web ortamında yazının nasıl görüneceği ile ilgili bizlere önemli fikirler vermektedir. Yazdırma düzeni belgenin kağıt üzerindeki görünümüne en yakın olan, dokümandaki içeriklerin belgede nasıl göründüğünü görebilmemizi sağlayan, üst ve alt bilgileri düzenlemeye, kenar boşluklarını ayarlamaya ve çizimler ve nesnelerle çalışmaya yarayan bölümdür. Web düzeni web sayfası olarak kaydedilmiş dosyalarda kullanılacak görüntü şeklidir. Web sayfası görünümüne geçmemizi sağlar. Görünüm menüsünden yazdırma düzeni ve web düzeninden buraya ulaşabilmekteyiz. Evet, şu an karşımızda gördüğümüz düzen web düzenidir. Gördüğümüz gibi yazma düzeninden farklı olarak sağında ve solunda düzensiz bir boşluklar yer almaktadır. Eğer biz bunu tekrar yazdırma düzeni haline getirirsek bizim eski kitabımız haline gelir. Şu an en çok sık kullanılan bölüm ise yazdırma düzenidir. Bunun üzerinde alt bilgi, üst bilgi, şekil ekleme, yazı yazma gibi imkanlar mevcuttur. Tekrar web düzenine gelirsek aradaki farkı daha iyi anlayacağınıza eminim. Gördüğünüz gibi şu an ekranımız web düzenine gelmiş olmakta.